Herkese merhaba. Tam 40 yıldır bu kentte yaşıyorum. 30 yıldır da basın, yayın, dergi, gazete, televizyon. Bu mesleğin her alanında varım. Bir dönem insanların en özel anlarını, düğünlerini, mezuniyetlerini, doğumlarını, başarılarını fotoğrafladım. Antalya'nın sosyal hafızasını arşivledim. Sadece en özel anları için kapılarını açtıkları lifestyle dergilerle değil, markalaşma süreçlerini yönettiğim bir ajans sahibi olarak bu kentin nabzını tuttum. Bugünse aynı şehrin başka bir yüzünü kayda geçiriyorum. Kutlamaları değil, sorunları. Çünkü sanayi, ticaret, kamu, belediye bunlar sadece rakam değildir. Oradaki çürüme hepimizin hayatına dokunur. Benim ticaretim yok. Bir koltuk beklentim yok. Ama bu şehrin geçmişine tanıklık etmiş, hafızasını tutmuş biri olarak kamu kurumları, bürokratlar ve temsil makamındakileri eleştirme ehliyetine sahip olduğumu düşünüyorum. 40 yıl. Ve işte bu yüzden dile getirilmeyen sıkıntıları açıkça söylemek, bu kentin kaderini konuşmak zorundayız. Organize işler mi, işlemez mi? Antalya Organize Sanayi Bölgesi bugünkü konumuz. Sessizlik hakim. Ama öyle sıradan bir sessizlik değil. Sanayici çığlık atıyor, feryat ediyor. OSB yönetimi ise sağır duvar gibi susuyor. Elektrik, doğalgaz faturası bel büküyor. Çalıştıracak adam yok. İşçi bulsam maaşını ödeyemiyorsun. Maaşını ödesen moralini toparlayamıyorsun. Ama yönetim etliye sütlüye karışmıyor, iyi mi? Vizyon koyması gerekirken kulağını tıkıyor. Oysa Antalya OSB sanayicinin nefes borusuydu. Bugün nefesini kesen bir kayıtsızlık anıtına dönüştü. Bir zamanlar Türkiye'nin örnek gösterilen bölgelerinden biriydi burası. Yeni nesil OSB diye vitrine çıkarılmıştı, hatırlarsınız. Teknoloji, çevre duyarlılığı, eğitim, inovasyon hepsi vardı. Türkiye'de birçok ilke imza atan OSB diye övünürlerdi. Ve evet, o dönemde vizyon hissediliyordu. Peki bugün raflarda tozlanan eski bir katalog gibi. Ne yeni nesil kaldı, ne vizyon, ne de örnek olacak bir cesaret. Yeni nesil kaldı mı demekle haksızlık etmeyelim. Elbette ki Çetin Osman Budak'ın oğlu başkan vekili olarak yeni nesili temsil ediyor orada. Bu konuyla ilgili hakkını yememek lazım temsil anlamında.
Ancak Ali Bahar'ın ardından emanet dediler ya, onun vizyonunu yaşatacağız dediler. Ama ne yaptılar? Sağ sola rahmetlinin fotoğraflarını asıp vitrin süslemekten öteye geçemediler. Emanete sahip çıkmak mı? Kusura bakmayın ama emaneti korumak yerine yılların emeğini alaşağı ettiler. İlk dinamit Ali Bahar'ın güvendiği isimleri kapının önüne koydular. Kadim dostu ve danışmanı, kendisiyle beraber çalıştığım, abi dediğim birisi olduğu için rahatlıkla ifade edebilirim. Mustafa İssi ile başladılar. Ardından kreşin yöneticileri, öğretmenleri, rahmetlinin temelini attığı yeni kreşin inşaatı bitmiş ama çalıştıracak adam kalmadığı için hizmete açılamıyor. Basın ofisini de kapattılar. Ali Bahar'ı Türkiye gündemine taşıyan şey şeffaf iletişimdi. Bugünkü yönetim ne yaptı? Önce basın danışmanını, sonra tüm ofisi kapı dışarı etti. Bir zamanlar Ankara'nın nabzını tutan Antalya OSB bugün basit bir tweet bile atamayacak hale geldi. Hiçbir şey olmuyor. Hiçbir havadis yok. Kalan çalışanlar mı? Onlara da mobbing, düşük maaş, belirsizlik dayatılıyor. Antalya OSB artık yönetilen bir kurum değil, rüzgarın önünde savrulan bir yapıya dönüşmüş. Rahmetli Ali Bahar'ın hayali büyüktü. Antalya'nın en güçlü iki kurumu ASO ve OSB'yi tek iradede buluşturup çift kanatlı melek alacaktı. Ama emaneti devralanlar o meleği kanatlandırmak yerine yolunmuş tavuğa çevirdiler. Hindi diyelim. Ve şimdi takvim işliyor. Antalya OSB seçimlerine 6 aydan az kaldı. Son seçim 1 Mart 2022'deydi. Yeni sandık Mart 2026'da kurulmuş olacak. OSB sağır duvar gibi görünse de koridorda aslında ciddi bir hareketlilik var. Kimisi devam diyor, kimisi değişim. Gelin kulislere kulak kabartalım ve aday olacağı iddia edilen isimleri masaya yatıralım. Mevcut Başkan Hasanali Gönen kesin aday. Bunu kendisi de her fırsatta dile getiriyor zaten. Ama bir bakalım bir yıllık başkanlık süresinde ne yaptı? Ali Bahar'ın kadrosunu dağıttı. Bir numaradaki faaliyeti. Sessizlik politikasıyla OSB'yi vizyonsuzluğa mahkum etti. Çalışanları mobbingle, düşük maaşlarla küstürdü. Yeni proje bir yana mevcut projeleri bile sonlandıramadı. Umut değil, karamsarlık saçtı. Bir başkan düşünün, kürsüye çıkıyor, fabrikalar kapanıyor, Concorda'da kuyruğu uzuyor diyor. Ha bunları ben söyleyebilirim. Peki çözüm? Tek bir öneri bile yok.
Ben vermeyebilirim öneriyi ama başkan ya, hani güçlü OSB ya, felaket tellallığı var. Benden hallice. Ama ışığı yakacak vizyon yok. En son Yörseya'da çıktı. Bu defa işçilere gözdağı verdi. Böyle giderse işçi çıkaracağız dedi. Sanayiciyi umutsuzluğa sürükle, işçiyi kovmakla korkut. Liderlik buysa vay halimize. Ve karşısındaki en güçlü aday rahmetli Ali Bahar'ın kardeşi Berkay Bahar. Abisinin vefatından sonra gözünü o koltuğa, o dikmese de illa dikmesiyle ilgili bir algı var. Gönen'in icraatlarını en sert şekilde eleştirmesinden de onun da yavaş yavaş hevesli olduğu anlaşılıyor. Ama iş artık eleştiriyi geçti. Husumete vardı. Gönen ve Bahar aileleri arasında ne selam var ne sabah. Gönen sadece Ali Bahar'ın ekibini değil, ailesini de kapının önüne koymuş durumda. Mevcut Asya yönetiminin de Berkay Bahar'ın adaylığına sıcak baktığı ve Berkay'ı desteklediği de hemen herkesin bildiği bir gerçek. Kulislerde dolaşan bir başka isim daha var. Osman Bahçe. Genç bir arkadaşımız. Korkuteli OSB Başkanı kendisi. Korkuteli ile ilgili önemli bir detay var ama onu sonra size izah edeceğim. Henüz adayım demedi Osman Bahçe. Ama sıfırdan OSB kurma deneyimiyle güçlü bir alternatif olarak öne çıkıyor. Hem de ASSO'nun göbekten bağlı olduğu bir isim. Koltuk söz konusu olduğunda dengeler hızla değişebilir. Bunu herkes biliyor. Gelelim Çetin Osman Budak. Bugün Antalya OSB'yi perde arkasından yöneten isim o. Nasıl mı? En net kanıt ortada oğlu Yiğit Budak. OSB onca deneyimli sanayici, yıllarca çeşitli kurumlarda başkanlık yapmış isim varken ortamın en deneyimsiz ve genç kişisi başkan vekili koltuğunda, soruyorum size, Antalya OSB'nin ikinci koltuğu liyakatle mi dolduruldu yoksa soyadıyla mı? Budak doğrudan başkan olmaz. Çünkü onun için bu attan inip eşeğe binmek olur. Ama perde arkasından yönetmeye devam eder. En kritik soru şu. Onun için işlevsel, uzaktan kumandalı başkan kim olur? Cevap belli. Hani etliye sütlüye karışmayan diyeceğim ama hani tırpanlama konusunda Hasan Ali'yi buradan takdir ediyorum. Hasanali Gönen. Şimdi gelelim sahnenin yani sürekli adayı Cihan Bulut'a. Her seçimde niyet eden ama hiç kazanamayan, belki bu sefer diyen ama hep kaybeden bir profil. OSB'deki kaotik ortam onun gibi isimlere fırsat sunuyor. Aday olursa şaşırmayın. Gelelim bu kaotik ortamın en tehlikeli unsuruna. OSB Bölge Müdürü İlhan Metin.
Başkanlık koltuğuna oturmaz ama kim kazanırsa kazansın galip olmak için tüm adaylarla flörtleşecektir. Berkay Bahar'ın aday olması halinde görevini bırakıp sahada Berkay ile çalışacağını yakın çevresine söylemekten çekinmiyor. Ne de olsa kadim dostlukları var. Berkay'a seçimi kazandırdıktan sonra da yine bölge müdürlüğü koltuğuna oturacağından emin olduğu için görevinden kısa süreli ayrılmayı göze almış durumda. Tabi Ali Bahar döneminde Bahar ailesiyle yedikleri hurmalar birbirlerinin sırlarına vakıf olmaları İlhan Metin ve Berkay Bahar'ı ayrılamaz bir ikili de yapmış olabilir. Buna inanırım. Şahit de olmuşluğum vardır. Tabi günü kurtarmak için hem Hasanali Gönen'e hem Yiğit Budak'a hem de Çetin Osman Budak'a da şirin görünmek zorunda. Osman Bahçe'nin potansiyelinin de farkında olduğu için onunla da flört etmeli. Yani özetle Berkay'a göbekten bağlı, Gönen'in emireri, Budak ailesine mecbur, Osman Bahçe'ye de göz kırpıyor. Haliyle yarın Cihan Bulut'la selfie verirse hiç şaşırmayın. Evet, bunların hepsi kulis dedikodusu. Ama ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Ama bir gerçek var ki herkes için resmen saatli bomba. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı bundan tam 5 ay önce Antalya OSB müfettiş gönderdi. Özellikle Ali Bahar dönemindeki harcamalar, ihaleler, satın almalar mercek altına alındı. 6000 sayfa dosya Ankara'ya gitti. 6000 çokmuş gibi görünüyor ama ben 100 bin lira aşan sayfaların da Ankara'ya gittiğini biliyorum. İnceleme titizlikle sürüyor. Belki bir sabah uyanacağız ve bugün adını andığımız hiçbir isim sahnede olmayacak. Çünkü mesele artık şu: Antalya OSB'de organize işler mi yoksa işlemez mi? Yakında göreceğiz. Madem Asya ile başlayıp OSB ile devam ettik, haftaya da Anfaş'ı mercek altına alalım. Orada da sular bir türlü durulmuyor. Haftaya görüşürüz.